Daha az hasar alırsınız.
Ben bir de onunla uğraşıyorum.
Ne buldun lan?
Aha lan köpek var.
Ananı sikeyim.
Nefes al.
Tala gel gel Tala.
Örümcek örümcek.
Yangın çıkışı var gel.
Sana gel gel.
Neredesiniz?
Burada. Bak buradan çıkabiliyoruz. Tamam mı?
Zor durumda kalınca çık. Ama
Hatta sen sen
Tamam.
dışarısı farklı. Sen biliyor musun bunu?
çıksana be. Sen çık. Göster onu. Video çekiyorsun ya.
Oğlum bir yavşaklık seziyorum ama.
Hayır.
Olan orijinalmiş.
Harbi yani çıkıyor şu an.
<laughs> Gerçekmiş. Bak bir şey yok dediyse ha.
Ne oldu? Aynen bir şey yokmuş, güzel.
Tamam işte etrafı gör diye yaptım. Çünkü yani çıkışlarının etrafı farklı olabiliyor. Görüp sonra devam et.
Ne oluyor oğlum?
Şu an.
Örümcek var, örümcek var, örümcek var.
Aa! Geldi örümcek örümcek.
Arkamda mı?
Bu nereye kaçıyor? Nereye gidiyor lan?
Kapatacak.
Ne geldi lan?